Sevgili dostlar merhaba. Az önce bir trafik ekibinden karşılaştık. Çevirdiler ve ceza yazdılar. Nedenini söyle anlatayım. Belki birçok insan bunu tam olarak bilmiyor olabilir. Aracın muayenesinin dolduğu gün randevu aldık ve aracı muayeneye götürdük. Ve araç muayeneden tabii geçmedi. Bir iki tane hatası çıktı. Ondan sonra tekrar muayene için girdiğimizde 15 gün sonra yeniden muayene almak zorunda kaldık. Muayene randevusu. Ve bu 15 gün dolmadan şu anda trafik ekibiyle karşılaştık. Ve dedi ki ben bunu anlamıyorum. Araç trafiğe muayenesi bittiği andan itibaren çıkmayacak dedi. Hatta aracın muayenesi dolduysa muayene istasyonuna dahi çekiciyle gitmesi gerekir dedi. Ve cezayı yazdı. Kanuni prosedür budur dedi. Herkesin bilgisine, bilmeyenlere duyurulur. Hoşça kalın, mutlu kalın.